Merhabalar. Akçaabat yedi M Hastanesi'ne hoş geldiniz. Hastanemiz bölgemizde yenilikçi, misyonu ve misyonu daha ileri, daha donanımlı hekim kadrosu, üst düzey yöneticileriyle çalışan personellerimizle yedi yirmi dört yanınızdadır. Hastanemizin amacı insanlara daha kaliteli hizmet vermek, onlara hak ettiği değerde tebessümle davranmak ve gelen misafirlerimizi hastanemizde hak ettiği pozisyonda hekimlerimizle buluşturmaktır. Bizlerimizin gayesi ve amacı Trabzon'umuzun kalkınması, hastalarımızın, misafirlerimizin şifa bulması, hekimlerimizin yedi yirmi dört görev başında olarak biz değerli personel çalışanlarımızla birlikte her daim hizmet başında olmakla birlikte size hizmet sunabilmektir. Sizler en büyük değeri, en büyük hizmeti hak eden değerli misafirlerimizsiniz. Ben Emine Çakır, yedi M Hastanesi Halkla İlişkiler Bölümü olarak hizmet veriyorum. Gayemiz sabırlı, mütevazi, her bir alanda siz değerli misafirlerimizin rahat etmesini, hizmet almasını sağlamaktır. Her bir alanda cari işlemler, radyoloji bölümü, en son sistem, bütün cihazlarımızla, hekim kadromuzla siz değerli misafirlerimizin yanındayız. yedi M Hastanesi'nin hizmet kadrosunun her bölümde branşı, özel sigortalar, özel sigortaların birimine gelen misafirlerimiz öncelikle hastanemizin girişinden gelerek hızlı çözüm odaklı ofisimize gelir ve sağlık personellerimizden destek alır. Burada bulunan üç personellerimiz bütün anlaşmalı kurumlar arası özel sigortalarda siz değerli misafirlerimize destek vermekle mükelleftir. Siz değerli misafirlerimiz hızlı, beklemeden istediğiniz, hak ettiğiniz değerde hizmet alabilmek için her daim yanınızda oluyoruz. Tekrar ilerlediğimizde hastanemizin girişlerinden hasta yatışa gelen misafirlerimizin günübirlik yatışları ve yatışa çevrilen doktorlarımızın her branşta destekleri hasta yatış biriminden desteklenir. Hastanemizin donanımlı yine hizmet kadrosundan değerli acil ekibimiz, acil donanımımız, girişlerimizin gece yedi yirmi dört gündüz dahi olmakla birlikte hizmet verdiği en önemli hastanemin can damarı olan acil branşımızdır. Acil branşlarımızda sarı alanımız, Gelen vakalarımızla bekletme salonumuz ve girişlerimizi hızlı çözüm olarak bize yardımcı olan yedi yirmi dört değişimli olan personellerimiz siz değerli misafirlerimiz için nöbet başındadır. Girişimiz geniş ve temiz tutulmakla birlikte siz değerli misafirlerimiz için bekleme salonlarımızda ilgi ve alakayla, güler yüz ve tebessümle hizmet vermekteyiz. Gelen ambulansımızın hizmet anlayışımızla girişlerimizi sağlayarak acil hekimimize teslim eder, günübirlik yatışları ve acil yatışları sağlayarak hastalarımıza hizmet vermeye devam ederiz. Acilden gelen vatandaşlarımızın ayaktan muayeneleri muayene bölümümüzde, eğer acil vakayla gelmiş ise doktorumuzun bilgisiyle yatışa çevrilir veya servise yatırılarak hastamız tedavi altına alınır. Acilimizin müşahedesi geldiğinde hastalarımızın yattığı ve dinlendiği odalarımız biz bir ortamda tebessümlü hizmet kalitemiz ile beraber hizmet vermekteyiz. Buradaki hemşirelerimizin gerçekten tebessümle, sabırla siz değerli misafirlerimize hizmet vermenin amacı ve gayreti içerisindedir. Acilimizin diğer kısımda geldiği zaman hemşirelerimin nöbet değiştirerek yeni hizmet vermeye devam ettiği her bir alanda hastalarımızı bekletmeden gayreti, çabası siz değerli misafirlerimizin sağlığına kavuşması için çaba göstererek son bulmaktadır. Acilimizden bir giriş daha yapılmakta. Hastanemizin acil girişinden geldiği zaman yedi yirmi dört gündüz veya akşamdan P C R testlerimiz için yurt dışı, yurt içi hastalarımıza hizmet vermek için nöbetçi arkadaşlarımız ve hemşirelerimiz bulundurulmaktadır. Bunlarla alakalı özel bir odamız vardır. Girişler sağlandıktan sonra izole bir şekilde hastalarımız bu odaya alınarak kendilerine test alınır ve yardımcı olunur. Bütün hastalarımızın güvenliği, sağlık kalitemiz her daim vizyon ve misyonumuzda siz değerli misafirlerimizin yanındadır. Niçin yedem? Hızlı çözüm odaklı check-up paketlerimiz, tomografi, ultrason, M R cihazımız, son sistem tüp bebek merkezimiz, yeni doğan servislerimiz, Yenilikçi, bütün katlarda donanımlı yatak, her bir alanda hizmet kadromuz. Siz değerli misafirlerimiz için yedi yirmi dört görev başındadır. Sizler yedi yirmi dört hizmet alanında yedi M Hastanesi tercih etmenizin en büyük sebebi yenilikçi, en son sistem cihazlarla siz değerli misafirlerimize hizmet vermekten geçer. Saygılar sunarız.